Ben dünyanın sonuna geldim. Şu an sabah sekiz ve ben İngiltere'de trekking yapmaya gidiyorum. Şu duraktan otobüse bineceğim. Şimdi yaklaşık bir saat yolum var. Güle güle canım. Belediye otobüsüyle de yani böyle bir yere nasıl gelebilirsin? Gözlerimle şu manzarayı gördüm. İşte bu ya. Acayip özgür hissediyorum kendimi. Hiç bilmediğim bir ülkedeyim. Şu manzaraya karşı oturuyorum. Yine geldik dimdik bir yere. Kamerada çok belli olmuyor ama böyle yani böyle dimdik. Yürüdükçe daha güzel manzaralar ortaya çıkıyor. Üç buçuk saatlik yürüyüşün sonunda bütün klifleri yürüdüm. Yaptım ama çok yoruldum. Şimdi şöyle bir manzaraya çıktı yolum ve şurada bitiyor. Neyse, yabani atlarla da yürümedim demem. Şurası bitiş dediğim yer kırk dakika sürdü, daha da yürüyorum. Yani bitemeyiş. <laughs>